Merhaba YouTube, merhaba millet. Herkese yeni bir videodan merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde, bu oyunda, bu videoda, bu videoda ne yapacağız kardeşim? Tekme tokat asabımızı bozanlara girişeceğiz kardeşim. Üzerimize gelenleri, üzerimize gelenlerin üzerinden, üstünden geçeceğiz. <laughs> Tekme tokat, yani hakkını vereceğiz kardeşim. Hakkını vereceğiz. Şimdi o zaman şöyle hemen şöyle zart diye, bir dakika ya, şapkam niye yamuk ya, bir dakika ya. Dikkatim dağılıyor, oynayamıyorum. Ha şöyle. Oyunda üzerimize gelenlere girişiyoruz kardeşim. Daha doğrusu onlar bize girişiyor. Biz onlara girişiyoruz. Kim kime dum duma kardeşim. O zaman şuradan hemen. Bu oyun ikili de oynanabiliyor. Ben tekli oynayacağım. Ee, ama yakın bir zamanda ikili oyunda gelir kardeşim. Şimdilik tekli takılacağım. Hadi işe gidelim bakalım. Hadi bakalım. Zirvede patrona dalacağız. En sonunda, yani oyunun sonuna doğru gene bir kere yaklaştım, böyle yaklaşır gibi oldum. Ya, tam yaklaşamadım. Zirvede zannediyorum patronu döveceğiz. Ee, ağzını burnunu kıracağız galiba, bilmiyorum. <laughs> Şimdi şuradan. Hoş bulduk yavrum. Ya sıfırdan başlamış olamam ya. Zaten sıfırdan başlamadım. Bak ha, gel buraya. Gir C. Maaş mı? Ulan ya.
No.
Vermedi.
No.
Vermedi. Vermedi. altı dolarla işbaşı yapıyorum. Şimdi ben bunun ağzını burnunu kırmaz mıyım? Gidiyoruz. Ne oluyor lan? Kim o becerikli? Gidelim kardeşim. Bunların hepsi çalışan. En alt tabakadan en üst tabakaya doğru çıkıyoruz. En üst tabakada büyük ihtimalle patron var. Bunları döve döve yukarı çıkacağız. En son patronu döveceğiz. Ee, kalkalım. Bak şimdi kalktım ama K dokuz gibi üzerime geliyor. Bak bak. K dokuz gibi üzerime geldi. Bir koydum oraya, götü yemedi gelmeye. Bunu orada oracıkla bayılttım ya. Bak bak. Nasıl geri vites yapıyor bak bak. Gelsene. Gel hadi. Gel hadi. Bir hamlede arkadaşını bayılttı. Lan. Çek çık yukarı çık. Bunlarla hiç uğraşma. Ne bu? Çekiç çekiç. Çekiç her zaman iyidir. Devam et. Bak bak enayiye bak. Yat lan yere. Yat aşağı. Gel gel gel. Gel, panayır var gel.
Tek hamlede indiriyorum. Gel. Randevu yok. Ananla vardı. Lan yat aşağı. Lollipop. Geber lan. Hayret bir şey ya. Moruk. Çekiç iyidir ya. Hop havadan düştüm. Gir. C kullan. Kahvemden. Şunları şamarlamadan önce kahvemden bir yudum alayım. Bak bak bak. Bak bak. Zombi gibi geldi, oraya yığdım. Gel gel gel. Sen de gel. Gel gel gel. Pa para lan lan lan. Baltayı al. Kafasını baltayla. Lan parayı ver lan. Ben niye böyle salak gibi yürüyorum ya? Randevu yok. Senin ananla, senin de bacınla bir randevun vardı. <laughs> Zımba makinesi. Ee? Aa, piçe bak ya. Kullan C. Konuşma lan. Konuşmayın lan. Hepinizi yağarım oraya. Oğlum sen niye öyle... Çık çık çık. Kaç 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 kaç. Ne bu? Yüz mekik. Hatalı kablolama. Bu ne demek oğlum? Hassasiyet eğitimi. Ya oğlum ne diyorsun ama? Bok yedik ama. Şimdi gel de bunlarla uğraş. Şunları ben iyice bir... Bunları şöyle döve döve gideceğim. Yeah! Lan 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 lan. Oğlum benim şunları... Oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Ya senin ananın... Senin ananı, avradını, seni... Lan... Oğlum nasıl çıkamazsın lan oradan?
Bir atlayamadı ya. Bir atlamadı ya. Sana para marı yok lan şerefsiz. altı dolara çalışan. Tövbe tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah ya. Sinirlendim, kahvemden büyüdüm alayım ya. Ulan bir sağ tarafa atlayamadım ya. Ya. Siktir git. Yalama. Çık. İleri tekme. Lan çık. Gel gel. Lan çık çık git. Yat aşağı. Lan. Geber lan. Oğlum şu ok işareti yukarı zıplamaysa az önce neden yukarı zıplamadın? <laughs> Ulan doksana taktım resmen adamı ya. <laughs> Adamı harbiden doksana taktım ya. Ulan ne dövüşüyorum ha. Fena dövüştüm. Ver ba baltayı bir kere kullanamadım ya. <laughs> Selamünaleyküm. Gel gel. Panayır var gel. Çamaşır gibi asıldı oraya. Ya oğlum. Liderlik eğitimi. Ulan ben zaten liderim. Geri zekalı. Embesil. Gel gel. Yürü git lan. Yalama seni. Bak ya. Lan kafasını yardım. Karpuz gibi ikiye böldüm herifin kafasını. Bunlar beni burada ben söyleyeyim yani. Ya oğlum salak oğlu salak. Bende de var salak. Benim adamda var salaklık ya. Benim adam salak ya. Teşekkürler mi? Oğlum bunlar bana niye teşekkür ediyor? Deli mi lan bunlar? İyi koyuyorum ama. Oğlum şunlara bak. Lan çık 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 çık. Ne o? Elektrikli testere ver. Zıttan aşağı açtım. Oğlum hadi çık çık şuradan çık, kaç kaç kaçarsın. Kaçabilirsin. Ananın amcası. Çekiç tam can ver ya. İyi canımız fullendi en azından. Kaç ya. Oğlum salak lan bunlar. İns- Salak kendi kendini öldürdü. <laughs> Lan ne mal adam ya.
Aha, buraya geçtik. Çok şükür. O ne lan? Lan adam. Lan! Oğlum adama bir koydu, tavana asılı kaldı. Nasıl koyduysam artık tavana asılı kaldı adam. Lamba gibi kaldı orada, lamba gibi. Ulan. Yürü git. Başlayacağım şimdi şarap çanağına. Acım kahvemden bir yudum alayım ya. Soğuyor biliyor musun? Oğlum adam çakılı tavana, tavana yapıştı adam. <laughs> Çekiç, elektrikli testere. Testere daha iyi acı. Bu ne lan? Bunu geç. Tutma tabancası, zımba tabancası. Ya moruk elektrikli istiyorum ya. Elektrik max. Döner tekme, çapraz, rövaşata ya. Ne oğlum, ne anlatıyorsun ya? Ver. Şu parayı ver şuradan. Parayı da aldığımıza göre. Yeet! Yeet! Yapıyoruz moruk bu işi ya. Yukarı çık yukarı. Zirveye geldik kardeşim. Birazdan patronla oyunda patronla birazdan şamarlayacağım onu. Ya bu yalama kim buraya? Süs diye koymuşlar aşağı zaten. <laughs> İlk temasla gitti.
You've come to take my job.
Evet. İşimi almaya mı geldin?
You'll have to fire me first.
Önce beni kovman lazım. <laughs> Vay, an Vay anasını şerefsiz. İcabına bakacağım senin icabına. Ne oluyor lan?
So this is the new C E O.
Yeni C E O bu mu?
We demand expansion.
Genişleme istiyoruz. Bize itaat et.
Obey us.
Bunlar kim lan? Derin güçler lan. Derin güçler geldi kardeşim. Baron oldum ben. Ben şu an baronum. Ben şu an baron oldum. <laughs> İtaat edilsin mi? Kovulan iş arkadaşlarının haykırışları aşağıdan yankılanırken gizemli silüetlerin sözleri hakkında düşünüyorsun. Reddet, itaat et. Lan reddetsem ne olacak? İtaat etsem ne olacak? Reddetsem içlerine sızamam. İtaat etsem, ediyormuş gibi yapsam içlerine sızarım. İcaplarına bakarım. Ulan bir an Polat Alemdar gibi hissettim kendimi kardeşim ya. Mafyanın içine sızıyoruz.
Business'ın içine sızıyoruz kardeşim. İtaat et ama et, etmiyorum. Ediyormuş gibi yapacağım. İçlerine sızıyorum şu anda. İtaat et.
Excellent.
Muhteşem.
This is acceptable.
Bu kabul edilebilir. Peki.
Ha ha! Now I'm the boss.
Haha. Artık patron benim. Baron benim. Baron oldum. Patron benim. Koşucu. Bacakları güçlüdür. Bir dakika. Bir dakika gaza geldim. Çok fena gaza geldim. Elim ayağım titredi. Bir dakika. Bir dakika kardeşim. Bir dakika. Devam. Yeni açıldı. Koşucu. Bacakları güçlüdür. Devam et. Şimdi patron ve baron olduğumuza göre artık ufak tefek işlerle uğraşmayacağız demektir.
Now that I'm the boss, I get to choose a new employee.
Patrona göre yeni bir personel seçebilirim.
Pick me! No, me!
Beni seç. Hayır beni seç.
Actually, I'm the best.
Aslında beni.
I'll be the judge of that.
Şimdi patron olduk, eleman seçeceğiz. Sıfırdan zirveye kardeşim. Sıfırdan zirveye budur işte. Kimi seçeceğim ben lan?
That hurt!
Nasıl seçeceğim oğlum?
I can't take it! Oh, leave me alone!
Döverek mi seçeceğim?
Thank you, sir. Great kick, sir.
Harika etme efendim.
I've made my choice.
Kararım ver.
I won't disappoint you.
<laughs> Pişman.
We'll see. Now get to work.
Oğlum, <laughs> Oğlum Kemal Sunal'ın filmindeki gibi mazlumu getirin buraya. Bu ne ma- mazlum burada değil mi? Çalışacak. Mazlumu getirin bana. Bu nasıl gidiyorlar lan böyle? Düzgün yürüyün lan yolda. Şşş. Ne yapıyorsunuz oğlum? Lan düzgün yürüyün.
Okay, new guy. The shareholders are telling me to expand, so I have a task for you.
Sana bir görev veriyorum.
Go buy an expansion at the tower.
Kulemi genişleme. Finans kulesini yükselt. Genişlet moruk. Ek mesai. Sadece birkaç saniye için ölümden kaçın. yüz kırk beş. Ne oluyor lan? Ek mesai. Sadece birkaç saniye için ölümden kaçın. Güvenli resepsiyon. Genişleme tamamlandı.
Let me give you some advice. I used to be a blue dickhead like you, but now I'm the boss and red.
Sana birkaç tavsiye. Eskiden ben de senin gibi mavi bir ama artık patronum. Ve kırmızıyım.
If you don't like taking orders, you could get to work and try take my place.
Emir almaktan hoşlanmıyorsan buyur işe koyul. Ee, ha, şimdi buradaki eleman ben değilim aslında. Az önce şu köşeden biri çıktı ya. Köşeden biri çıktı. O benim. Şu an şu yürüyen enayi ben değilim. Ben oynatıyorum ama ben değilim. Ben yönlendiriyorum. Ben artık yönlendiriyorum. Gir, genişlet. Daha ne oğlum gir.
No. No.
Hoş geldin yeni personel. Gir. Oğlum başa döndük. Bu şimdi ben değilse ve ben bunu yönetiyorsam, yani o ben değil ama ben onu yönetiyorum. Bu döve döve çıktığında, zirveye geldiğinde benle mi karşılaşacak? Ne olacak yani, merak ediyorum. Başlayalım bakalım.
You're fired!
Kovuldun mu lan, sen kimi koyuyorsun? At ağızlı. Yürü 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 yürü. İkisinin de icabına baktım. Ha, şunları da dövmem lazım. Şimdi şunlara bir dövelim. Lan yürü git. Yalama. Beyler gelin, sizi dövmem lazım. Tamamdır. Ne oluyor lan? Çık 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 çık. Beyler buraya gelin. Bışın. Oğlum bunlar ilk temasına gidiyor.
Stay back.
Silahlılar var.
This money is mine.
Silahlı koruma güvenlikler var.
No appointment!
Randevu yok. Anana bir sor bakayım var mı? Çıkar. Çık. Yalama seni. Hızlı terfi. Yükselticiler hamleyi seç. Yüksel ya.
Gotcha, stupid.
Faka bastın. Ben mi sen mi? Oo. Ne oluyor lan, elimi kol... Oha. Lan çık git lan.
Gotcha, stupid.
Ha siktir be.
Gotcha, stupid.
Lan kaç lan kaç. Oğlum bunlar beni mıknatısla mı çekiyorlar ya? Lan. Oğlum kaçamıyorum. Kaçarken çekiyorlar bir şey bir şey. Bir enerjiyle çekiyorlar beni. Tam böyle kaçacağım. Şşt diye çekiyor beni. Değişim rüzgarları lider ıı, sert adam. Her zaman sert adamdır kardeşim. Gel buraya. Şu yukarıdakini şamarlayacağım. Şimdi patron benim de bu benim adamları dövüyor şu anda.
Give me my job back!
Namık.
Please, please, please!
Lütfen lütfen. Lan çık lan. Namık. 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 Kardeşim Namık. Lan olan Namık oldu be.
İslam tekmesi. Uçan tekme severim. Ulan namı, namı geri işe alacaktım ben. Kardeşim Namık neredesin? Ben yukarı çıkıyorum, gel arkamdan. Lan. Bir kahve içirmediler ya. Ulan nasıl dövüşüyorum ya. Tam bir Cüneyt Arkın'ım ha. Gel buraya. Lan oğlum. Yürü. Ekstra değişim. Ya rastgele seç abi. Hiçbiri... Çık çık çık. Gel. Randevun yok, randevun yok. Öyle camdan aşağı. <laughs> Oğlum mal bunlar. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi şunları bir icabına bakayım da. Hop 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 hop. Lan enerji içeceği içiyor. Ne içersin iç. Lan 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 şerefsizler. Teker teker. Oha oha. Oğlum bir düzine adam getirip gelmiş. Nasıl dövüşüyorum kardeşim? Nasıl hepsini pert ettim, yere serdim? Çuval gibi. Yok. Röveşata uçan tekme severiz. Atla aşağı. C'yi kullan. Şu lavukları bir döveyim de. Kardeşim bunlar böyle aynı anda yirmi kişi gelirse ben ekstra cana ihtiyacım var. Aa, aşağı uçuyordum az daha. Ninja gibi koş. Duygusal vampir tempolu koşuş. Lan ne temposu oğlum, ninja gibi koşmam lazım benim şu anda. Sıp. Ormanda yürüyüşe mi çıktık? Aha aha. Yalamalar geldi, yalamalar. Neyse, yalamaların icabına baktık. Şimdi şuradan gidelim. Zıplama, izdinam tekmesi, uçan tekme, röveşata, ileri. Balta tekmesi. Oo. Baltalı tekme. Gel bakalım. Kahvemden bir yudum alayım. Gel buraya. Randevun yok. <laughs> Lan hızımı alamadım, ben de uçtum. <laughs> Ne koydum ama ya. Hızımı alamadım moruk, hızımı alamadım.
I see you listened to my advice, and you've come to take my job.
Bakıyorum tavsiyemi dinlemişsin ve ismi, işimi almaya gelmişsin.
Ironic.
İronik. Eee, lan o ışığı, o lazer tabancasını alırım. Ananın. Lan, lan bu lan bu uçuyor lan bu. Lan bu uçabiliyor. Kardeşim bu uçuyor uçuyor. Uçan adam Sabri. Ulan. Faka bastın lan, sen bastın faka. Ne oluyor lan? O pusuya düştüm.
Oğlum hadi, hadi sen bunu iyice...
A new
Yeni bir C E O mu?
You will do.
Senden olur.
We'll send a limo.
Limuzin yollayalım. Yollayın limuzinimi. Kademe kademe çıkıyorum. Yollayın limuzinimi. Genişlet ve devam et. Kardeşim beni lütfen almaya limuzinle gelir misiniz? Şimdi o zaman bu arkadaşlar beni limuzin artık kademe kademe yükseldiğime göre, bir kademe daha yükseldiğime göre, beni de limuzinle almaya geldiklerine göre videoyu burada sonlandırabilirim kardeşim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere kardeşim. Bu oyunun devamı gelir. Kendinize iyi bakın. Eyvallah kardeşim. Görüşürüz.